Yunan topraklarının en sessiz ama en tehlikeli köşesinde dağların arasına saklanmış bir şehir vardı. Adı Sparta. Ama onu diğerlerinden ayıran şey insanların değil, savaşın kalbi olmasıydı. Burada hayat sıradan bir yaşam değil, bir görevdi. Çünkü herkes doğduğu andan itibaren aynı misyona sahipti. Güçlü olmak ve güçlü kalmak. Sparta'nın hikayesi, Dor kabilelerinin milattan önce onuncu yüzyılda güneye, Lakonya topraklarına inişiyle başlar. Savaşçı ruhlarıyla tanınan bu Dor halkı, Eurotas Nehri'nin sessiz sularıyla Taygetos Dağı'nın sarp kayalıkları arasında kendilerine yeni bir yurt kurdu. Başta küçük köyler halindeydiler. Fakat zamanla birleşip tek bir güç haline geldiler. Böylece her adımı disiplinle şekillenen Sparta ortaya çıktı. İlk dönemlerinde Peloponnes'in güneyinde yavaşça güç kazandı. Ancak gerçek dönüşümünü milattan önce yedinci ve altıncı yüzyıllarda yaşadı. Bu yüzyıllarda Sparta sert kurallarla çelikleşen sistemini kurdu ve artık sıradan bir Yunan şehri değil, tüm Yunan dünyasının en korkulan gücü haline geldi. Onların zenginlikle ya da ihtişamla bir ilgisi yoktu. Tek hedefleri askeri üstünlüğü mutlak hakimiyete taşımaktı. Sparta, diğer Yunan kentleri gibi görkemli tapınaklarla dolu değildi. Şehir ihtişamı bilinçli olarak reddediyordu. Mermer sütunlar, devasa agoralar, süslü heykeller. Bunların hiçbiri Sparta'nın ruhunda yer bulmamıştı. Evler kerpiç ve taş karışımı mütevazı yapılardan oluşur, sokaklar dar tutulur, odalar sadelikle şekillendirilirdi. Çünkü Spartalılar için lüks değil, dayanıklılık önemliydi. Şehirdeki asıl değer askeri eğitim alanları, karargahlar ve gençlerin yetiştirildiği agoge kompleksleriydi. Sparta'nın gücü taşlardan değil, yetiştirdiği insanlardan yükseliyordu. Bu sert düzeni ayakta tutan yönetim sistemi Yunan dünyasında benzeri olmayan bir yapıya sahipti. Şehrin başında aynı anda iki kral bulunurdu. Biri ordunun başına geçer, diğeri şehrin iç düzenini yönetirdi. Kralların üstünde ise Gerusya, yani Yaşlılar Meclisi vardı. Bu meclis en bilge ve en deneyimli savaşçılardan oluşur, devletin kaderini belirleyen kararlar burada şekillenirdi. Ayrıca halkın toplandığı apella da önemli bir yer tutardı. Ancak gerçek güç her şeyi denetleyebilen eforların elindeydi. Bu beş adam gerekirse kralları bile yargılayabilir, devlet düzenini sıkı bir kontrol altında tutabilirdi. Toplumsal yapıda tamamen askeri amaca göre kurgulanmıştı. En üstte tam vatandaş ve tam savaşçı olan Spartiates bulunurdu. Onların altında özgür ama vatandaş olmayan zanaatkar ve tüccar sınıfı yani Perioikos vardı. Nüfusun çoğunluğunu oluşturan Helotlar ise tarımı yapar, üretimi sağlar ve Spartalı askerleri beslerdi. Sayıca çok olmalarına rağmen sıkı bir denetim altında yaşamak zorundaydılar. Tüm bu düzenin tek amacı vardı: kusursuz bir savaş makinesi yaratmak. Sparta'nın inanç dünyası da savaşın ruhuyla yoğrulmuştu.
Artemis Orthia'nın kültü özellikle güçlüydü ve genç savaşçılar tanrıçaya adanan cesaret ritüelleriyle sınanırdı, tanrılara saygı duyulurdu. Fakat Spartalılar zaferin dua ile değil, disiplin ile kazanıldığına inanılırdı. Bu yüzden dini törenler bile sade, katı ve askeri düzenle iç içeydi. Ekonomi ise diğer şehir devletlerinden tamamen farklıydı. Lüks yasaktı. Altın ve gümüş kullanmak suç sayılırdı. Ticaret önemsenmez, para birimi olarak ağır demir çubuklar kullanılırdı, üretimin çoğu helotlar tarafından yapılırdı. Spartalı erkeklerin görevi ise yalnızca savaşmak, eğitilmek ve devleti korumaktı. Bu yüzden Sparta'nın gerçek zenginliği topraklarında değil, yetiştirdiği disiplinli savaşçılarda yatardı ama hiçbir güç sonsuza kadar sürmez. Milattan önce üç yüz yetmiş bir yılında Tebaili komutan Epaminondas'ın uyguladığı yeni taktikler Sparta falanksını kırdı ve yenilmezlik efsanesini sona erdirdi. Ardından vatandaş sayısı azaldı, Helotların huzursuzluğu arttı ve Sparta giderek sessizleşti. Roma dönemine gelindiğinde ise bir zamanlar tüm Yunan dünyasını titreten bu şehirden geriye yalnızca efsaneler kaldı bugün. Sparta hala disiplinin, sadeliğin, cesaretin ve görev bilincinin sembolü olarak yaşamaya devam ediyor. Taşlarla değil, insan ruhuyla inşa edilmiş bu şehir. Bu yüzden asla unutulmayacak bir efsane olarak kalacak.